Akıllı telefon kullanımının neden olduğu duruş bozuklukları her geçen gün daha da ciddi sağlık sorunlarına yol açıyor. Uzmanlar uzun süre ekran bağımlılığının ardındaki tehlikelere dikkat çekti.
Kaç saatiniz geçiyor telefon?
Yani bir 4-5 saatim geçiyordur.
Biraz fazla değil mi?
Evet, <laughs> biraz.
Peki böyle ilgilenirken omuzlarda, boyunda bir ağrı hissediyor musunuz?
Evet, boyun düzleşmem var zaten o yüzden.
Telefon sürekli elimizde değil mi?
Evet. Maalesef.
Günde kaç saatinizi geçiriyorsunuz?
Yani bir rahat 6-8 saat alıyordur.
Çok fazla değil mi?
Baya fazla.
Peki herhangi bir şikayetiniz var mı?
Yok, henüz başlamadı ama başlayacaktır.
Henüz başlamadı diyorsunuz ya.
<laughs> Henüz başlamadı.
Boyun eğriliği, duruş bozukluğu, kalıcı ağrılar. İşte tüm bunlar telefon bağımlılığının sonuçları.
Boyun öne doğru eğildiği zaman, bir 15 derecelik açıyla eğildiği zaman boyuna binen yük 3-4 kat kadar artabiliyor. Hatta 30 dereceye kadar eğildiği zaman bu oran çok daha fazla artıyor. Normalde başımızın ağırlığı 4-5 kilogram kadar. Ancak sizin bir 15 derecelik açı vermeniz bunu 12-13 kilograma kadar arttırır. Bu artış da tamamen omurgalara ve boyun kaslarına binen bir yük olarak karşımıza çıkıyor.
En kötü 6 saatimi alıyor tabii ki telefon.
Peki hiç telefonla ilgilendiğinizde boynunuzda, omuzlarınızda ağrı hissediyor musunuz?
Yani genelde hayır.
Çevrenizde hiç var mı öyle bununla ilgili bir şikayeti olan?
Arkadaşlarım var ama genelde bilgisayar, telefon değil. Sürekli bilgisayarda oynamaktan, oturuş bozukluğundan diyebilirim.
Yani gençlerde maalesef ellerinde çok küçük yaşta boyun hastalığı, göz, mesela benim oğlum da gözlük kullanıyor.
Akıllı telefonlar hayatımızı kolaylaştırıyor. Ama ya sağlığımızı tehdit ediyorsa? Gün içinde saatlerce başımız öne eğik şekilde telefonlara bakıyoruz. Fakat bu konuya ilişkin uzmanlardan uyarı var.
Uzun süre kullandığımızda bizi durduracak bir süreç de olmadığı için süre arttıkça bu tarz yaralanmalar ya da kas-iskelet problemleri artabiliyor.
Gençlerde çok böyle sokağa çıkıyoruz. Herkesin elinde telefon. Dün de ilgimi çekti. Hiç kimse birbiriyle konuşmuyor. Gezmeye gidiyorsun, herkesin elinde telefon. Parkta herkesin elinde telefon.
Ayrıca Türkiye ortalama 2 saat 43 dakikayı sosyal medyada geçiriyor. Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Uzmanı Mehmet Ağırman gün içinde yapılan egzersizlerin ağrıları hafifleteceğini söylüyor.
Özellikle duruş egzersizleri, boyun kaslarını esnetme ve germe egzersizleri, eklem hareketlerini açma egzersizleri gibi günlük rutinlerin içerisinde bunların yerleştirilmesi gerekiyor.
İş hayatımdan dolayı telefon kullanma sıklıkla oldu. Sağ kulağımda sıkıntı oldu yani. Ufak bir akustik damardan tümör oluştu.